Hayır dur bir biraz görünüşe gidelim. Görünüşe gidelim gel.
Gidiyoruz.
İki. Dur yaksın yaksın.
Hadi. Bir, iki, üç.
İyi ki doğdun Ale.
Ayşe oynama.
İyi ki doğdun Ale.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Ale.
Ay çok salak. Ay çok kötü olsunuz ya.
Oğlum gene yakayım da.
Ay çok kötü oldu. Gel teşekkürler.
İyi ki doğdun.
Teşekkür. Ay gel sen.
Bakın ben
Ay çok fena oldu. Çok pissiniz ya. Seni de öpeceğim ben. Sen biliyor muydun? Pisliksiniz.
Tamamen Ahsen'le, Tamer'le benim organizasyonumuz. O bize da hatırlattı, söyledi.
Ay çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ama o tamamen Ahsen'le.
Ay tamam kesin yiyin.
O zaman bir şey söyle Ahsen'e yollayacağız.
Ya sizi hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Çok şaşırdım ya. Ay çok fena oldu.
Tamam bu da kes. Bundan sonrası çünkü.
Kafa kafa.